Evet, yetmiş iki nolu e, Koğuş.
<laughs>
Niye güldün e, Kemal'a?
yetmiş oğlum o iş deyince cezaya bak. <laughs> Cezaevi gibi aynı.
Kimin kimin filmiydi o?
He?
Kimin filmiydi? Bak bu görmüş olduğunuz videoyu Facebook'ta yayınlayacağım ha, ona göre.
O zaman vaa vaa. Aman ne yapalım, çocuklaştırıyor ya.
Altına da yazarım altyapı.
Kerata.
Biat inşaatçılar.
Gece olduğu için bunun rengi sapsarı çıktı. Hani günde öyle çıkmadı.
Kayıttın mı?
Ahmet abi.
Efendim abi.
Hala telefon. Evet arkadaşlar.
Evet, bay- bayramda gidiyoruz değil mi?
İbrahim e, bayramda izin yasak İbrahim.
Şimdi, şimdi İbrahim çekiliyor.
Yapma ya.
Evet.
E, Yazı mı gelmiş öyle bir şey diyorlar.
Sen senin ev yakın ya, iki günlüğüne gidebilirsin.
E, gideceğiz ya, bir mazeret izni uyduracağız artık. Başka yapacak bir şey yok.
Tamam. İhsan Bey müdürüne bir müracaat etsen.
Yani yani.
Başka türlü gidemezsin.
İs, isim, isim vermeyelim lütfen.
Tamam. Torpil yok mu yani burada?
Yok yok, isim vermeyelim.
Peki güzel kardeşim. Bartın'da.
He, İbrahim Usta giderken git. Biz nasıl olsa burada kalacağız.
Evet.
Gelirken e, bir torba fındık getir.
Biraz da et koyarım çantanın içine.
He, et getir, et koy getir.
<laughs> Parçalar geliriz burada. Sırtlan gibi yeriz onu.
Yapar. <laughs> Çocuk yapar.